Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta yeni gelecek olan Şövalye D L C paketini sizlerle birlikte beraber inceleyeceğiz. E, bayağıdır video gelmiyordu. Zaten pek de bir update yoktu. Ancak bu aydan itibaren güzel güzel güncellemeler gelecek. Hepsini burada sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Hızlı bir şekilde hemen videoya geçiş yapalım arkadaşlar. Sizleri de bekletmeyelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni eklenecek Şövalye D L C paketini tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi kıyafetlerini üstümüze giydik. Bundan önce tabii ki mancılık vardı. Onlarla birlikte bu D L C paketi de oyuna eklenecek arkadaşlar. Ancak D L C paketindeki zırhların güçleri yol plaka, kahve kutusu kaskıyla eşdeğer arkadaşlar. Onun da bilgisini şimdiden sizlere söyleyeyim. Şöyle bir yapılarımız var. Bunları yan yana koyduğunuz zaman arkadaşlar bayağı bir güçlü oluyor ve tırmanması, atlaması gerçekten bayağı bir güç. Yani e, anca yapı yaparak çıkabilirsiniz ve hasarı gerçekten çok. Şu an tabii ki ben hasarı kapattığım için e, görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde hasar almıyorum. Ancak e, bir atlamaya neredeyse e, otuz ya da yirmi can kadar bırakıyor ve kanama da bırakıyor. Bilginiz olsun. Yani evet, şu an mesela buradan kurtulduğuma imkanım yok. Yani olur da çıkmak istersem büyük bir ihtimal öleceğim. E, görüntüsü bu şekilde, birazcık tabii ki şövalyeyi andırıyor. Şöyle kahve kutusu ve yol plaka setini de üstümüze aldık ve e, görmüş olduğunuz gibi hasarları, şey, korumaları ve şeylerin hepsi aynı. Sadece bir görüntü farkı var. E, görüntü farkı da e, tabii ki birazcık oyundaki şeyi cezbediyor. Şu an gayet güzel duruyor. Ancak bir tek e, atımız ve kılıcımız eksik Bannerlord olmaması için. E, tabii ki gelecek olan e, D L C paketi ne kadardan çıkış yapacak, onun da bilgisini bil, e, söyleyeyim. Ortalama gene on dolar ve üstünden çıkış yapacaktır arkadaşlar. E, bu görmüş olduğunuz e, yapılar ise kırılması bayağı zor. Bildiğiniz e, altı yüz canı var ve e, vururken de hiç canı gitmiyor. Şöyle hemen tokmakla göstereyim. Şöyle altı yüz candan beş yüz doksan yedi kalmış. Yani bayağı bir uzun süre uğraşmanız lazım olur da kırmak isterseniz. Ee, onun dışında e, diğer güncellemelerden de detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu D L C paketimiz bu ayla birlikte büyük bir ihtimal eklenecek. Şöyle medieval olarak gö-, geçiyor arkadaşlar. Satın aldığınızda size toplam e, dört adet üstünüze item gelecek veya farklı bir item de gelebilir. Tabi onlar e, D L C paketinin içinde hangileri olacağı ilerleyen zamanlarda yazılı ve görsel olarak e, paylaşılacaktır. Sizler de satın almadan önce kontrol edip o şekilde alabilirsiniz. E, tabii ki diğer güncellemelerimize geçelim arkadaşlar. E, tabii ki biliyorsunuz dörtlü arbelet gelecek. Yani normal arbelet ama dört adet ok atabilecek. Görmüş olduğunuz gibi görüntüsü bu şekilde. Hasarı nasıl olur, e, nasıl kullanılır onu oyuna geldiğinde, eklendiğinde göreceğiz. Ancak Normal arbalete göre biraz daha büyük gibi duruyor ya da hasarı düşük olacak. Nasıl olacağını tam biz de kestiremiyoruz. Ancak bakalım geldiğinde test edip e, detaylı bir şekilde inceleriz. E, görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Onun da bilgisini buradan sizlere detaylı bir şekilde geçeyim. E, diğer bir güncelleme ise arkadaşlar çağ sistemi geliyor. Çağ sisteminde e, toplam dört aşama olacak. İlkel, orta çağ ve gelişmiş ve modern olarak toplam dört adet e, aşamadan oluşacak. Tüm itemler e, çağlara göre ayarlanacak. Örnek veriyorum, ilkel çağda kesinlikle e, herhangi bir ateşleyici bir silah olmayacak. Orta çağda örnek veriyorum e, arbaletler, normal oklar piyasaya çıkacak. Gelişmişte ise çok hafif silahlar, hafif makinalı silahlar ortaya çıkacak. Yani konserveler, e, normal el bombaları. Modernde ise normal Rust'ta direkt e, her şeyin açık olduğunu düşünün. Roketler, e, e, M iki yüz kırk dokuzlar, H M L M G'ler hepsinin açık olduğunu düşünün. Bunlar etap etap ilerleneceği söyleniyor. Tabii bunu oyuna nasıl entegre edecekler? Kaç saatte bir e, çağdan çağa atlayacağız? Onu da e, oyun içerisindeki sunucuda bağlı olacağını düşünüyorum. İlkel çağ örnek veriyorum dört saat, orta çağ dört saat, gelişmiş dört saat, işte toplam e, on iki saatin sonunda moderne geçiş olmuş olacak mı diye düşünüyoruz. E, tabii bakalım, e, güncellemeler bu şekilde arkadaşlar. E, diğer farklı güncellemelerden herhangi bir şey yok ama e, iki bin yirmi beş bayağı dolu dolu bir güncelleme gelecek. Onun da bilgisini buradan sizlere aktarayım. E, diğer güncellemelerden ise e, YouTube ve Discord kanalı üzerinden sizlerle paylaşıyorum. Abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. E, kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.